Evet, herkese selamlar. Takipçilerime de selam, e, izleyenlere de selam. Bulutlu bir İstanbul sabahından herkese günaydın diyorum. E, gününüz güzel geçsin. Her şeyiniz dört dörtlük, e, rayında, tavında olsun. E, şöyle biraz geçtiğimiz günlerdeki videolardan sonra biraz internette bakayım dedim. Bu online kumar illetine bulaşan, bulaştıran ve onu takip eden arkadaşlarıma nasıl etkilendiğine biraz bakayım dedim. Yapılan videolara biraz bakayım dedim. Hem üzüldüm hem yani boş ver dediğim zamanlar da oldu ama bu işin görev bilincinde devam etme kararı aldım kendimce. Ee, yine devam edeceğim. Yine bazı videolar yapacağım tabii ki. Maksadım insanları biraz daha bu illetten uzak tutmaya çalışmak, insanların psikolojisini anlamak, o psikolojilerini biraz daha kuvvetlendirmeye çalışmak, bu illetten ne kadar, e, kim, kimi ne kadar uzak tutabilirsem o kadar mutlu olacağımı düşünerek bu videolara devam etmeye karar verdim. Fakat arkadaşlar, e, desteğinize ihtiyacım var tabii ki. Abone olmanıza ihtiyacım var, beğenmenize ihtiyacım var. Bu videoların, bu videoya ihtiyacı olanlara ulaşmasını sağlamanıza ihtiyacım var. O yüzden e, her video yapan insan gibi sizden iki talebim olacak. Bir, videoyu beğenmeniz. İki, e, videoyu beğendikten sonra abone olmanız. Paylaşmanızı da rica edeceğim. Eğer ihtiyacı olan arkadaş çevrenizde insanlar varsa onlara göndermenizi rica edeceğim. Aynı zamanda da yorumlarda bana destek olmanıza ihtiyacım var. Veya kendi dertleriniz varsa bu dertlerinizi anlatmanıza ihtiyacım var. Ee, benden çok bu dertlerinizi anlatmaya sizin ihtiyacınız var. O yüzden e, belki size sorularınıza cevap vererek destek olabilirim. Bilmiyorum. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum, biliyorsunuz zaten. Şimdi geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki ünlüler, işte sporcular, bazı YouTube'da bu işi yapanlar, kumar illetine online olarak destek olup da oradan para kazananlar hakkında Emniyet Kuvvetleri bir operasyon düzenledi. Ve bu operasyonun sonunda da kumar illetinden insanlarımızı kurtarmaya çalışan büyüklerimiz, değerli insanlar videolar yaptı.
Her ne kadar bu işe e, bulaşmak istemeseler de e, gelen yorumlara, videolarına gelen yorumlar sayesinde bu işe bulaşıp insanları bu illetten kurtarmaya çalışan arkadaşlarım, büyüklerim, saygıdeğer abilerim, e, bazı kişiler videolar çektiler. E, büyük prodüksiyon firmalarıyla çalışarak videolar çektiler, öyle de diyebilirim. Bunları izlemenizi öneririm. E, şimdi çoğu insanın, her zaman söylüyorum, çoğu insanın hayatını değiştiren ve hayatındaki o değerleri yakan, o değerleri mahveden bu kumar illetine bu kadar çok örnek var iken hala bu kumar illetinin destekçisi nasıl olunabiliyor? Zaten e, o konuda an, o konuyu anlamış değilim. Bildiğiniz üzere ben de diyorum zaten on beş yirmi sene kadar e, bu işin içindeydim. E, her türlü pisliğini, her türlü e, sevincinden, sevincini de gördüysem de her türlü pisliğini görmüş bir insanım. Yapmış olduğum yorumlar dışarıdan yapılan yorumlar değil, yaşadığım şeyler. Her ne kadar insanlar e, öyle değil kardeşim şöyledir, böyle değil kardeşim böyledir dese de insanlar bilmediği durumlarda yorum yapmamalı e, diye düşünüyorum. İnsanlar deneyim sağlamadığı konularda yorum yapmamalı diye düşünüyorum. E kendimi on beş sene, yirmi sene e, bu işin içinde olmamla muteber e, bu konularda yorum yapabilecek donaya sahip olarak nitelendirdiğim için bu videoları yapıyorum. İnsanlara ulaşmaya çalışıyorum. E, online kumar illeti çok daha değişik bir olgu. Şimdi e, bizim gibi, yani benim gibi canlı oyun oynayan insanların e, bir efor sarf edip, e, bir zaman ayırıp bu illeti e, illete ulaşması gerekiyor. Yani bir yolculuk yapması gerekiyor Türkiye'den çıkıp yurt dışına. Onun için bizimki biraz daha e, efor sarf ederek, e, bir çaba sarf ederek e, bu işe ulaşmayla muteber, yani bu işe ulaşmayla e, bitiyor. Fakat Şimdi günümüzdeki en büyük sıkıntı bu online kumar illeti. Online kumar çünkü elinde telefonu olan, elinde tableti olan herkesin her dakika ulaşabileceği bir illet. Ve bu işte zehirlendiği zaman, bu illetle zehirlendiği zaman e, devamının her an, her dakika, her saniye uykusundan uyanıp, affedersiniz tuvalete giderken, dolmuşta durakta beklerken veya servisini beklerken ulaşabileceği bir yapıda. Bu da insanlığın en büyük e, tehlikesi bana göre. Çünkü bu illetin içinden geldiğim için, canlı da oynasam bu illetin içinden geldiğim için, zaman harcayarak, küçük bir zaman ayırarak bu illete bulaşmış bir insan olarak beni bu kadar etkileyen bir illet, her daim ulaşabilen insanı nasıl etkiler tahayyül edemiyorum. Yani hayal dahi edemiyorum. Ee, nasıl pislik bir e, durumlara düşürür insanları. Bunları e, deneyimleyemediğim için hani e, aklımda düşünemiyorum bile. Çok e, zararlı ve çok acıtıcı, çok can yakıcı bir e, illet olduğunu düşünüyorum online kumar illetinin. Şimdi birkaç tane e, yorum yapmak istiyorum bu geçtiğimiz haftaya e, istinaden. Şimdi bu büyük ünlüleri yakalamışlar. Büyük ünlüler, e, şarkıcılar ve sunucular, sanatçılar yaşları gereği bunların durumundan utanmayıp bu illete devam etmişler ve bu illete insanları yönlendirmeye çalışarak e, bu işten kazanç sağlamaya çalışmışlar. E, bu onların ayıbıdır benim düşüncem. E, topluma mal olmuş bir kişinin bu illete yönlendirmemesini düşünürdüm. Yönlendirmemesi gerektiğini e, düşünürdüm. Fakat bu paradır yani, görüyorsunuz. Para için insan her şeyi yapıyor. Yazık. E, hayatlarında böyle bir e, hayatlarında böyle bir giden akışta böyle bir soru işareti, böyle bir ünlem olacak. İnsanlar bu insanları böyle anacaklar. Yazıktır. Ve en üzücü yanı da şu, bu illette mahvolduğunu her daim söyleyen, bu illette e, yıkıldığını, mahvolduğunu söyleyen bir şarkıcı hala bu yayınları nasıl yapabiliyor? Ve bu kumar illetinden kurtulduğunu, e, kendini rehabilite ettiğini söyleyen bir e, sanatçı, kendisinden neler gittiğini her daim anlatan bir sanatçı, hala bu illete nasıl dönüp de insanlara bu zehri vermek istiyor? Onu da Sizin değerlendirmelerinize bırakıyorum. İlginçtir. Ee, Serdar abimiz var. Ee, kendisi kazino müdürüdür. Eski kazino müdürüdür. Çok değerli bir insandır. Çok okumuş bir insandır. Ee, her defasında söyler zaten bu e, kumar illetine bulaşmayın diye e, size tavsiyelerde bulunur. Özellikle online kumar illetinin ne kadar pis bir şey olduğu ve çok tehlikeli bir şey olduğunu her daim dile getirir. Bu adamın bu işi yapmasının sebebi şudur. Kendi anılarını paylaşan bir YouTube sayfası yapmaya çalışırken e, gelen yorumlar vesilesiyle bu illete, e, bu illetin ne kadar tehlikeli bir e, alışkanlık olduğunu anlatır videolar çekmeye devam etmiştir. Halbuki e, abimizin hani amacı başkaydı. Neyse, o da bir şekilde insanlığa yardım ediyor. Şimdi bir kazino müdürü olarak bu işin içinde on on beş senesini harcayan ve en üst makamlarda olan bir kazino müdürünün e, seviyesindeki bir adamın siz sözlerine güvenmiyor musunuz? Bu illet insanı bitirir diyor. Yani e, kendi anılarını anlatıyor. Yüzlerce anı anlatıyor. Fabrika müdürlerinin, büyük borsacıların, büyük insanların neler yaşadığını, sonunda nerelere geldiğini anlatıyor. Ve siz hala bu e, duruma inanmıyor musunuz? Bu da inanılmaz bir şey. Öbür tarafta bu abimizi kendisine rakip gören, tabii kumardan beslenen, kumar illetinden beslenen bir e, çok ünlü bir YouTuber'ımız var. E, yurt dışında yaşıyor kendisi. Her defasında zaten demo parayla, e, sahte parayla veya e, kendi e, internet sitesine yönlendiriyor. Yani kendi kurmuş olduğu bir internet sitesi var. Birkaç tane internet sitesi var. Kumar internet sitesi, siteleri online. Onlara yönlendiriyor abonelerini. E, kendi internet sitesinde oynadığı için de limitsiz bir para var. E, bu limitsiz para da zaten e, para kazanıyor e, oynayarak. Çünkü şöyle düşünün. Bir bakiye var ve limitsiz, sınırsız. Çünkü adamın kendi internet sitesi. Kendi internet sitesine girip oynuyor ve insanları bu internet sitesine yönlendiriyor. E tabii ki bu internet sitesinde oynarken e, güzel gelen dönemlerde videosunu yapıyor ve sizi o internet sitesine yönlendiriyor. Sizin kaybınızdan para kazanıyor bir çeşit.
E sizin kaybınız, siz, o kadar çok abonesi var ki, e, o kadar çok kişiyi bu kendi internet sitesine yönlendiriyor ki e, para kazanıyor. E, bu para kazandığı paralarla da zaten güzel bir hayat yaşıyor ve size de diyor ki her defasında bilinçaltınıza yön, yönlenerek diyor ki evet benim şu arabam var, ben şurada şöyle yaşıyorum, böyle yaşıyorum. Biz burada bu kadar kişiyiz, çete gibi konuşuyor yani biz burada bu kadar kişiyiz falan filan. Biz Karadağ'da bu kadarız falan. Ee, sanki bir organize suç örgütü gibi ben lideriyim, biz bu kadar kişiyiz gibi konuşuyor. Ee, ve siz de buna itibar ediyorsunuz. Diyorsunuz ki benim de spor arabam olmalı, benim de böyle bir hayatım olmalı. Senin böyle bir hayatın olmayacak arkadaş. Niye? Çünkü bu adam internette oynadığı kumar illetinden zengin olmuyor. Bu adam İnternette kumar illetine düşmüş insanları kendi internet sitesine, kendi kurmuş olduğu internet sitesine yönlendirdiği için senin kaybın adama gittiği için zengin. Yani bu adam kumar oynamıyor arkadaş. Bu adam senin paranı alıyor. Sen bu adamın arabasına benzin alıyorsun. Sen bu adama araba alıyorsun. Sen bu adama her şeyi alıyorsun. Yani siz aynı işi yapmıyorsunuz. Bunu e, kafanıza yazın. Siz online kumar illetine düşmüş insanlarsınız. Bu adam online kumar illetine düşmüş insanları kendi internet sitesine yönlendirerek para kazanan bir kişi. Bunu böyle bilin. Siz aynı kulvarda değilsiniz. Siz para kaybedeceksiniz. O sizin kaybettiğiniz parayla hayat yaşayacak. Olayımız bu. Yani olay bu. Çizilen resim bu. Çizilen portföy bu. Ve bu adam tabii ki e, kendisi hakkında yorum yapan insanlara da sallıyor devamlı. Özellikle Serdar abiye sallıyor. Abi diyorum, kusura bakmasın, kendisiyle tanışıklığımız yoktur ama e, candan bir insan olduğu için kendisine abi demek istedim. E, şimdi geçmişinde on on beş sene bu işin duayeni olan ve en büyük e, kazino sektöründeki en büyük otellerin müdürlüğünü yapan bir insana, affedersiniz, kıçı kırık bir internet e, sahtekarının e, laf etmemesi gerekiyor ve buna da sizin engel olmanız gerekiyor. Bana öyle geliyor. Doğrusu bu yani. Bana doğrusu olarak bu geliyor. E, kendisi zaten e, yapmış olduğu birkaç videosunu seyrettim. Diyor ki ben paranın köpeği olmuşum. Evet, sen paranın köpeğisin. Sen bir köpeksin. Yani e, daha ötesi yok. Kendi ağzında söylüyorsun zaten. Daha büyük bir şey olabilir mi? Sana köpek bile denmez yani. Köpek e, güzel bir yer. Sen mahlukatsın yani. Sen paranın mahlukatısın.
Sen insanların parasını kendi cebine indirmeye çalışan, asalak yaşayan bir mahlukatsın. Daha ötesi de yok. Sana da söylenecek başka bir şey yok. İstediğin kadar küfredebilirsin. Alıyorsun. Ağzın da bozuk zaten. Yardırıyorsun. Oradan giriyorsun, buradan çıkıyorsun. Yani doğru söyleyen insanlara istediğin kadar küfredetmeye çalışıyorsun falan filan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oradan konuşmak kolay tabii. Türkiye sınırına bekliyoruz seni. Bir gel bakalım burada bir konuşalım. Ee, Türk e, Emniyet Kuvvetleri seni bir alsın. Seninle bir konuşsun bakalım. Sen nasıl işler yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun? Bu düzeneğini bir anlat bakalım. Almışsın yanına da bir tane kızı. Ee, o da senin gibi zaten. O kızın annesi babası yok mu? O da ayrı bir mesele zaten. Nasıl izin verebiliyor böyle durumlara? Hadi senin annen baban seni e, çok değişik bir şekilde yetiştirmiş olabilir ama bu kızın annesi babası da mı bu kıza tepki vermiyor? Ne yapıyorsun sen diye. O da ayrı mesele. Ya şöyle söyleyeyim size. Bu dünyada görmeseniz öbür dünyada muhakkak göreceksiniz. Sen bu dünyada paranın köpeği olmuş olabilirsin ama ben sana bir şey söyleyeyim. Öbür dünyada neyin köpeği olacaksın? Yanındaki insanlarla neyin cezasını çekeceksin? Bunu zaten ben değil, ee, sana indirilmiş olan kitaplar söylüyor zaten ne olacağını. Zalimler için çok yaşa cehennem demişler değil mi? Evet. Orada göreceksin. Neyse o da senin bileceğin iş. Ama sana e, en azından prim vermemelerini e, gerektirdiğini, insanların sana, senin yanında destekçin olmaması gerektiğini düşünüyorum. E senin de destekçilerin zaten seninle beraber bu işi yapan insanlar. E onların da senden bir farkı yok bana göre. Evet, sen paranın köpeği olmuş bir adamsın. Ee, yanındakiler de aynı şekilde paranın köpeği olmuş insanlar. Neyse, daha da fazla uzatmayacağım bu konuyu. Sadece bizler bu işe düşmüş, bu işte düşkünlüğü olmuş, bu düşkünlüğü ortadan kaldırmaya çalışan insanlar olarak bazı insanların hayatlarına dokunmaya çalışıyoruz ve bu insanları bu illetten uzak tutmaya çalışırken sen gevşek gevşek çıkmış orada kıkır kıkır çirkin suratınla e, paranın köpeği oldum, sağa sola sallarım, ona küfrederim, buna küfrederim diyorsun. Arkadaş bu işin sonu son değil, ben sana söyleyeyim. Bu işin sonunda seni göreceğiz. İlla ki göreceğiz. Sen bu işi dalga olarak görüyorsun ama zaman gelecek. Bunu da böyle bil. Her işin bir sonu vardır. Her işin, her sıkıntı, her yaşattığın problemin, her yıktığın, senin videolarına güvenerek senin e, yönlendirdiğin online sitelerinde her yıkılan ailenin ahı senin üstünde ve bu ahın da cezasını çekeceksin.
Diğer tarafta bir tane futbolcu eskisi. Futbolu zaten çok kaliteli olması gerekirken bir anda e, kendi yeteneğini mahvetmiş bir adam. Öyle e, yorumlar, şeyler yapıyor. Online e, reklamlar yapıyor. Diyor ki ben kimsenin parasıyla değil kendi paramla oynuyorsun. Bir önceki videoda söylediğim gibi aşağılarda vardır videosu. Arkadaş kendi paranla oynuyorsan git cehennemin dibinde oyna. Niye yayınını yapıyorsun? Bu yönden bu yolda para kazanmaya çalışıyorsun. Ya arkadaş iki milyon dolar, iki milyon euroluk ayağını gösteriyorsun, bilmem ne diyorsun. Bak bu böyle diyorsun falan filan. Sana hala prim mi yapıyorlar? Ya yorumcuydun ne güzel. Maçları yorumlar yapıyordun. Nereden çıkarttın bu illetin yayınını yaparak insanları zehirleme olayını? Niye kandın bu yollara? Neyse bunu da geçtim. Takdiri size ait. E, sanatçısına zaten üzülüyorum. Abi senelerdir ben seninle bütün e, canlı olarak gittiğim yerlerde karşılaştım. Senin başına gelenleri biliyorum. Türkiye'nin en büyük starıyken ne hallere düştüğünü biliyorum. Kendin allak bullak olmuşsun. Bu illetin pençesinde cebelleşmişsin. Sonra bırakmışsın. Ne güzel destekliyorduk. Bu illetten bu da kurtuldu. Bundan sonraki hayatına devam eder diyorduk. E gene girdim bulaştım bu işe. Hem de bilmediğin online illetini reklamına bulaştın. E ne oldu bak, kaç tane konserin iptal oldu. Kaç tane para alabileceğin yerdeki e, anlaşmaların iptal oldu. Yazık değil mi sana? Üç kuruş oradan para alacağına bak kaç tane konserin gitti. Neyse sana da o da senin kendi kararın. Biz nasıl kararlarımızın neticesini çekiyoruz, sen de bunun neticesini çekeceksin. Yazık oldu ama. Öbür tarafta e, sunucu, tiyatro oyuncusu. O ama biz onunla da karşılaştık. Çok beraber oynadık. Kendisi hatırlar mı bilmem ama e, zaten o biraz daha değişik bir e, kumar illetine bulaşan insandır. Hiçbir zaman kendini kaybettiğini görmedim ben. Bir limitlerde oynar, o limitlerde devam eder. E, çoğu zaman sarhoş olur, parasını kaybeder ama bir geliri var, anlatabiliyor muyum? Yani o adam ölene kadar program yapabilecek bir kapasitede adam. Yani siz kendinizle onu hiçbir zaman kıyaslamayın. Sizin paranız kısıtlıdır. Bu adam artık kısıtsız bir parayla yaşıyor. Kaybetse de kaybettiği para ona dokunmayacak bir para. Ama senin paran limitli bir para. Sen alın teriyle kazanıyorsun o parayı.
Çocuklarının geleceğine ait olan bir parayı bence bu illetteki, bu hani tabiri caizse, caizse kendi e, lisanlarıyla söylediği paranın köpeği oldum diyen insanlara bu paranı, alın teriyle kazandığın paranı kaptırma. Ben bu işte canı yanan bir insan olarak konuşuyorum. Online kumar illetine bulaşmış bir insan değil, normal kumar illetine bulaşmış bir insan olarak konuşuyorum. E, doktorluk konusunda, hakimlik konusunda e, ahkam kesmiyorum sana. Bir bilakis bir fiil bu işin içinde olan, bu işten canı yanan bir insan olarak konuşuyorum. Bu illet seni bitirir. Şöyle söyleyeyim sana, yetmedi mi her gün sabah kalktığın zaman bu illetin senin canını yaktığını düşünerek gününü rezil bir şekilde o güne başlamaya? Yetti bence. Artık gülme vakti değil midir? Artık bu illeti bir kenara atma vakti değil midir? Artık güzel günlere uyanma vakti değil midir? Tamam, zor olacak biliyorum. Vücudundaki dopamin seviyesi ve istek seviyesi çok fazla. Haz alma duygusu çok fazla veya sıkıntılarım var. Bu sıkıntıları bu yolla gidermeye çalışacaksın belki. Ona çabalıyorsun. Son bir kere oynayayım, iki kere oynayayım ama olmayacak arkadaş. Son bir kere de oynama. Bir iki sene dişini sık, canın yansın. Neden bu illete bulaştığını düşün. Bir iki sene sonrasında uyanacağın güzel günleri düşün bence. En azından çocukların, eşinin, ailenin yüzüne gözüne bak ki biraz utanırsın onlardan da bu işi yapmazsın. Artık kendini e, biraz daha pozitif şeylerle uyandırmaya çalışmaya çalış. Bu illeti düşünmeyerek uyanmaya çalış. Bu illet senin aklına geldiği zaman başka bir e, güzel şeyleri düşün, bu illeti düşünmemeye çalış. Çünkü bu illet seni daha çok içeriye alacak, daha çok içeriye alacak. Şimdilik bu kadar. Bir tepki videosuydu. Bunu yaptım. Ee, biraz sonra bir video daha yüklerim yapıp e, komik birkaç anı anlatacağım. Yani tamamen komiklik, tamamen espri mahiyetinde biraz da gülelim. Çünkü hep ciddi videolar yaptım şimdiye kadar. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.